Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Komik video derlemelerine bakacağız arkadaşlar. İnşallah güzel videolar vardır bu arada. Yani bok da çık.
Da çıkabilir.
Pek emin değilim.
Güvenmiyorum da.
Bence Bence Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Abo abi abi kötü düşmüştün ya. Bir de yağmurlu havada bok gibi düşmüş. Onu lan eğil lan eğil eğil zıpla zıpla. Ananı sikeyim, bir kez daha vurdu. Evet, burada ne oluyor? <laughs> Bu ne lan, süspansiyonlu mu bu? Ana kötü düşmüş, evet. Lan hayır ya. Ay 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 ay. Abi. <laughs> Abi kötü düşmüşsün. Ne kar mı ya? Buz parçacıkları yağıyor, evet dolu.
Maybe the trees are hungry.
Abo kanka tüm sürprizin ağzına sıçtın yani. Yani. Oha. Kedi uçan tekme atma. <laughs> O ne lan? Köpek mi onlar? Kanka bu nasıl mantık ya? Köpeği bir... Abi yavaş ol lan azıcık. Ablamız koşuyor. Aa düştü lan. Salak gibi düştü.
Abla salak mısın? Evet salak salaksın.
Ee, şu an ne olacağını çok merak ediyorum. Cidden gördüğüm en salak insanlardan birisin kanka. Kanka. Kanka biz komik videolar diye açtık, salak salak insanlar geliyor. Hayır lan abi harbi. <laughs> Abi yeme yeme, çıkar ağzından onu. Yuttu mu lan onu, ne yaptı? Abi var ya abi. Man dedi abi. <laughs> Bu ne oğlum? Obez Spider-Man. Obez Spider-Man cosplay. Bu şaka değil, gerçek. <laughs> Köpek de saldırmaya yer arıyor değil mi?
Safe, Black, hold it, bro. Hold it. Safe, safe, safe.
Lan. Kedi sırtında.
Safe, bro. I'm good boy.
Kedi kaçma planı yapıyor değil mi oradan? <laughs> Kaçtı lan. Oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Aa, kaçın lan, kaç kaç kaç. Kırılacak orası. Oy. Ay abinin harbi bacağı kırıldı bu arada. <laughs> Evet. Abimiz bok gibi yere yapıştı harbiden.
Sana helal.
<laughs> Bunların ben ismini değiştiriyorum. Başarısız ama komik olan videolar yapacağım. Başlayalım. Evet, şu an kayma yarışması yapıyoruz. Ablamız ilk baştan elendi zaten. Yüzüstü öldü galiba abla. Ah! Orada çarptı mı lan? Bu nasıl spor lan? Bu ne? Böyle bir spor mu var? What? Abi biraz yavaş ol. Bu ne lan? Abi ne yapıyorsun sen abi? <laughs> Oha, obez. Ne oluyor kanka ya? O... Ne oluyor lan? <laughs> Teyze. Teyze işte böyle fake'lere gelmeyeceksin teyze. Bilerek yapmadı ama yaptı bir şeyler. Yazık lan. Oğlum yazık lan. <laughs> Çocuk harbi üzülmüştür ha. Lan. Iy, ıy, yazık ya abi, çok kötü bir durumdur abi. Abi sen ne yapıyorsun abi? Abi sen ne yapıyorsun abi? Çocuğu kurtardı Allah'tan sonunda. <laughs> Kötü düşmüş. Kötü kötü takla atmış. Lan oğlum ay. Kötü oldu. Abi ne yapıyorsun sen abi ya? Hayır, olan bisiklet oldu. Obez insanlar ona tabii ki binemez arkadaşlar. <laughs> Musluğa denk gelmiş geri zekalı. <laughs> Kanka niye bu kadar korkuyorsun ya? Yemeğini mi çaldılar önceden senin?
Can I do it? Oh.
Sen ne yapıyorsun kralinho? Abi sen ne yapıyorsun abi? Bas. Kaç. Hayır ya. Ben olsam var ya orayı tekte geçerdim abi bu arada. Tekte geçer. Tekte geri gelirdim hatta üstüne. Yankılı. Osuruk sesi.
Nope.
Çocuk neye güvendi onu anlamadım yani. <laughs> Çok dönmüş. Çok dönmüş o. Burada ne oluyor ya? Bu ne oğlum? <laughs> Dört bir yana dağıldılar. Ablacım sen ne yapıyorsun ablacım? Hayır, hayır.
Bruh.
Reis. An kol diyor var ya. Şınav çekmek için. Ya ne yapıyorsun kanka sen Allah için ya. Bu ne oğlum? Odun mu kırıyor? Taşı öyle kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden? Bir, iki, üç. Holy shit is this man?
Girdiği gibi geri çıktı değil mi? Abimiz koşuyor. Abi zıplayacaktın abi ya. Abi zıplayacaktın sadece. Bu kadar basit bir olay ya. Aşırı sinirim bozuluyor şu ayakları, çoraplar su olunca ya. O bildiğin balıklama daldı havuza. Hayır ya, yapamadı. Onu kullanmak da zor bir şey ha bu arada, ciddi anlamda. Abi. Abi kızı bırak abi. Abi ne oluyor ya burada? Ne olacak burada? Bu ne oğlum? Bu ne? Zırh giymiş lan bu. Çelik zırh giymiş. Oha, oraya nasıl sıkıştın kanka sen ya? Abi bak ihtar yiyeceğiz şimdi senin yüzünden. Evet. Abla birazcık sola kayabilirdi. Burada ne oluyor? Ne oldu lan? Aa, çok iğrenç, iğrenç. Evet. Oha, işte rakibi böyle eleyeceksiniz arkadaşlar. Böyle fake atacaksınız. <laughs> Kanka bu ne? Nasıl koşamıyorlar lan adamlar, koşamıyor lan. Oha. Oha man. Baksana şu düşüşe bak abi ya. Bu kadar boktan bir düşüş olamaz yani. Evet şu an Fortnite dans yapıyorlar. Tank tank. Bu bir, bir zamanlar akımdı bu arada galiba. Bu arada galiba öyle bir şey hatırlıyorum. Abi abi. Abi kendini düşürmeyi bırak. Yanındaki ablayı bile düşürdün yani. Harbiden sana.
Sana helal.
Tak tak diye geldi.
You did it.
Ya abla. <laughs> Hayır yapma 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 yapma. Hayır. Iy, ıy, ıy, çok iğrenç ya. Şu var ya, ayak mayak su oluyor ya, o çorap morap ayakkabısı oluyor ya, iğrenç bir şey değil mi ya o? Evet bak. Oğlum barfix demirini çıkarttı. Hayır ya bak işte abi iğrenç bir durum, bunu yaşamayın ya. Yaşamayın, yaşatmayın.
Sikerim belanı ha yavşak.
Evet, gölgenin üstünden zıpladın. Adam mı oldun? Bu kıracak şimdi burayı değil mi? Götüne girdi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet surfing. Ah, çok kötü bir surfing oldu. Kanka ben daha fazla katlanamayacağım biliyor musunuz ya bunlara? Harbiden bu kadar yeter.
Sana helal.
Harbiden daha fazla katlanamayacağım.
Sana helal.
Böyle artık midem bulanıyor, anladım. Yani midem bulanıyor artık bunlardan. <laughs> Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsindir, eğlenmişsindir, izlerken keyif almışsındır. Kafamın o değerli kanala buradan saatten önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Bak bu videoda üç tane ana başlık vardı kanka. bir. Bok gibi koşarak düşenler vardı. iki. Kayarak düşenler vardı. üç. Ayakları su olanlar vardı. Neyse hadi bay bay. Seviliyoruz. Like at, abone ol.